Kolay gelsin.
Ben senin ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
<laughs> Tuvalette onu tahmin etmek zor değil.
Gül sen daha gül. Bir daha gelmem ben o oyuna. Beni kışkırtacaksın. Beni kötü göstereceksin. Gelmem o oyuna.
İyi. Seni çağıran yok çünkü.
Alamazsın arkadaş. Benim olanı vermem sana.
İşte sorun da orada Ali. Senin olan hiçbir şey yok çünkü.
Bir şeyi hesaba katmıyorsun ama arkadaş. Hiçbir şey olmayan adam, kaybedecek hiçbir şey olmayan adam demektir.
Senin hiçbir şeyin yok. Ama kaybedecek bir şeyin var Ali. Seninle bir derdim olsaydı Ali, en güvendiğin şeyi alırdım senden. Şimdi senden korkuyorlar ya, seni dinliyorlar. Seninle bir derdim olsaydı Ali, senin o kerpetenini alır, seni hadım ederdim. Kaybedecek tek bir şeyin var senin. Kimsenin korkmadığı, kimsenin demediği, istediğin kadar kudur, kimsenin görmediği bir Ali düşünsene. Güçsüz, aciz bir Ali. Seninle bir derdim olsaydı eğer, suratına bir bir söylerdim bunları. Yakında başına gelecekleri anlatırdım sana. Gizlice izliyormuş gibi bilirdin. Ama kılını kıpırdatamazdın Ali. Ama neyse ki seninle bir derdim yok. Rahat ol.
Kimsin lan sen?
Görmüyor musun? Ben her şeyi olan ama kaybedecek hiçbir şey olmayan bir adamım.